Dört dörtlük oldu. Hani bence olabileceğinin en iyisi.
Şu eksik dediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. Aklımda ya şunu da yapacaktım dediğim bir şey yok.
Kesinlikle yok. Yok, kesinlikle yok.
Doldu yani.
Her istediğimi yaptı sağ olsun. Ve tertemiz yaptı çünkü.
Tamam. Mersin'den gelen aracımızı bitirdik. Müşterimize teslim edeceğiz ama arabaya neler yaptık? Bu araba XLT'de. Yani XLT'de Mustafa çok satılan bir araba değil. Dolu bir araba değil. Ama biz bunu doldurduk.
Evet.
Wildtrak'a göre biraz daha uygunu alıyor.
500 bin civarında bir rakam varmış Wildtrak'la arasında.
Tamam, aldığında mesela böyle bir aracı 500.000 TL yapabiliyoruz.
Evet.
Wildtrak da alsa far stop hariç yine bu şekilde doldurabiliyoruz.
Tabii.
Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Evet. Bunu o zaman şöyle yapalım. Bu arabayı neler yaptık? Kaç para yaptık? Mustafa, bu arabayı bir anlatalım.
Şimdi şöyle,
İzleyicilerimiz bunu merak ediyor. Bu arabada neler var?
şimdi normalde Wildtrak alsa da müşteri abi, bu arabaya örnek veriyorum.
Hı-hı.
Bugün Mehmet abimiz 500 bin civarında belki bir harcama yaptı ama bu arabada sadece Rusya'dan 120 bin liraya, 110 bin liraya egzoz geldi bu arabaya. 2 Tor.
Evet. Bu içinde.
İçinde yani.
Daha neler var içinde?
Mehmet abimizi de birazdan davet edeceğiz. Tam hatırlamıyorum ama o rakamlarda şimdi müşteriler Wildtrak alsa da gelip şimdi bu hale getirmek için bir o kadar da para verir.
Evet. Evet. Para harcayacaklar.
Tabii.
Şimdi ne yapıyoruz? O zaman yani Wildtrak yerine bir XLT diyelim.
Alıyoruz.
Alıyoruz.
Evet.
Wildtrak'tan daha güzel bir hale geliyor mu?
Wildtrak doluluğunda güzel bir araba oluyor, evet.
Dolu oluyor. Daha da iyi oluyor bence.
Evet.
Çünkü bunu o arabada yükseltmesi yok, jant lastiği yok, dediği gibi egzoz yok. O paranın içinde egzoz da var. Bugün bir egzoz olmasa bu araba 400 bin liraya belki mal olacaktı.
Doğru. Evet. Evet.
Evet, neler yaptık arabaya?
Şimdi abi biliyorsun bu fardan geçen sene belki 8-9 ay önce, tam bir sene olmamış olabilir. Bundan numune getirmiştik abi. Bu arabalar yeni çıktığı dönemde satmıştık. Fardan memnun kalmıştık. Şimdi biz de yurt dışından yine farlarımızı getirdik abi. Ekstra bu arabaya bir tane de yine numune stop getirdik. O da Mehmet abimize nasip oldu.
Evet. Abi sana nasip oldu bak ha.
Teşekkür ederim abi. Elinize kolunuza sağlık.
Ama şimdi senin sayende de inşallah diğer insanlar da bu aracı inşallah daha yapacaklar.
Getireceğiz.
Bir gösterelim arabayı.
İnşallah.
Mehmet abimiz az önce onu anlattım. Şimdi abi biz dedim daha önce bu farı satmamış olsak şimdi riskti bu bize.
Evet.
Kapalı kutuydu.
Tabii.
Şimdi biz bunu daha önce sattık, aynı malı getirdik. Stopumuzu da getirdik. Abi arabaya Rusya'dan 2 tane Tor egzoz getirdik. Buradan Türkiye'den almadık. 2 tane.
Elektrikli egzoz.
Evet, tırla beraber geldi hatta buraya. 2 tane elektrikli egzoz taktık. Far taktık, stop taktık. Farı takamazsak XLT'ye panjur da olmaz bu arabaya Ford.
Evet.
Farı değiştiğimiz için panjur da taktık. Vincimiz, komple kartel korumamız, ön korumamız, kapı düzeni sukubumuz, cam üstü ışıklı mumizörlerimiz, lazer fonksiyonlu kapı düzeni ledlerimiz, basamak, arka tampon, bunları bozmadık.
Evet.
Kendi basamak.
Parlak siyah boyadık.
Evet, kapı gövde kaplamamız, cam rüzgarlığımız, tavan çıtamız, yine olmayan, ithal değil, yerli olan.
Normalde yerli üretim takmıyorduk. Hep ithal takıyorduk. Bundan sonra bu ürünü yeni kasalarda yerli üretim olarak görebileceksiniz. Sese bak, sese. Evet. Bir sinyal, bir sinyal ver. Bak, açılış kapanış şeylerimiz. Selamlaması 10 numara. Bakın sinyal verdiğimiz zaman bu şekilde yanıyor. Dörtlü yaksana Mustafa. Bak arkaya Lincoln. Araba arkadan Lincoln'a döndü.
Ranger'da bundan daha iyi stop yapılabilir mi ya? Mustafa, Ranger'da bundan sonra böyle bu kadar iyi stop çıkar mı sence? Bu son değil mi? Bence. Yani şu hayır.
Yok bu zaten şey abi biliyorsun buna hatırla bakalım hangi arabaya taktı?
Hangi arabaya taktık?
Evet Mustafa hangi arabaya taktı? Hatırla bakalım.
Dur. Bronco. Aa! Bronco. Oğlum tamam da bak Ranger dedi ama Bronco alakası yok. Evet arkadaşlar. Mustafa telefonla konuşmuyor.
350 tane telefon var. Dur.
Arıyor. Yedi bela Hüsnü. Ha.
Tamam. Dur bakayım kim lan?
Versene videoyu dahil olsun aç. Hoparlörü al.
Efendim.
Söz Bey, iyi günler dilerim.
Ben meşgule atıyorum. Bu telefonu icat eden meşgul tuşu koymuş.
Alo. Alo.
Bir şey söyleyeceğim. Meşgul etme hiçbir şey değiştiriyor mu ya? Ben gene ararım.
Alo. Ali Kemal Ceylan'la mı görüşüyorum?
Evet, benle görüşüyorsunuz.
Bulaşıkları yıkadınız mı?
Yıkadım.
Tamam gelin o zaman. Evet arkadaşlar bu güzelliği bu kadar anlattık. Bunun gerçek sahibine doğru gidelim. Gel. Nerede Mehmet abi? Hı.
Mehmet abi buyur gel.
Mehmet abi gidelim yanına gel. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Abim ta Mersin'den buraya geldi ve aracını ona teslim edeceğiz.
Abi hoş geldin. Merhabalar, hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar Mehmet abi Mersin'den geldi. Hatta arabayı buraya çekiciyle yolladı.
Ankara'dan aldı arabayı abi.
Ankara Bayi'den
Ankara'dan çekiciyle buraya yolladı bize arabayı ve arabasını hiç görmedi. Gördün mü hiç arabayı abi?
görmedim. Bayiden aldım. Mustafa kardeşimi aradım.
Bayiden aldın, buraya bıraktın arabayı.
Ve buraya gönderdik, evet.
Şimdi de arabasını teslim etmeye geldik. Abi nasıl, beğendin mi arabayı?
Lafını balla bölebilir miyim?
Çok çok
Evet.
Bayinin bize teşekkürünü de bir anlatır mısın? Senden istiyorum ya.
<laughs>
Nasıl?
Bak şimdi anlatsın abi.
Şöyle biz bayiden arabayı aldık. Sağ olsun Mustafa kardeşim arabayı teslim alınca detaylı her yerini inceledi.
Tamam.
Arabada işte bir arka çeki demirinin olduğu yerde kapak eksik.
Tamam.
Bir de birkaç yerde hataları vardı. Bana iletti. Ben de bayiyi aradım. Abi bunu kim inceledi dedi. Dedim işte bir arkadaşımız var. Mustafa kardeşimiz, o baktı. Bir fotoğrafları atabilir mi bana dedi. Ondan sonra çok çok özür dilediler. Mahcup oldular. Hatalarını da telafi ettiler tabii daha sonra.
Hı.
Sağ olsun Mustafa kardeşim gelir gelmez arabayı çözdü.
Eyvallah abi.
<laughs>
Yani burada araba incelendi, orada fark etti. Yani Mustafa eksik teslim almayalım diye hep bunu her arabada yapıyoruz zaten.
Tabii. Test, evet.
Biz şimdi aldığımız arabaların zaten genel olarak videolarını çekiyoruz.
Evet.
Kontrollerini yapıyoruz ki yarın müşterimiz bu vardı yok veya burasında bu olmuş. Bu sefer abi biz de mahcup oluyoruz. Karşı tarafa da ayıp oluyor.
Tabii zan altında kalıyorsun.
Yani anlatıyorsun bizden kaynaklı değil ama bu sefer içinde soru işareti
Doğru.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
kalıyor adamın.
Evet.
O yüzden abi içimiz rahat yani. Çok şükür.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Evet.
Sağ olasın.
Bu arada dönmeden abi biz şöyle söyleyeyim.
Ankara'dan.
Mehmet abi Mersin'de yaşıyor değil mi? İstanbul'da değilsin.
Mersin'de yaşıyorum, yok.
Bizi nereden buldun abi ya? Bizi sosyal medyada.
Sizi sosyal medyadan uzun zamandır da takip ediyorum.
Birilerine sordum mu hiç tavsiye eden falan oldu mu?
Hiç kimseye sormadım. Sadece Mustafa kardeşimin samimiyetini gördüm videolarda.
Direkt. Evet.
Samimi şekilde ne varsa anlatıyor.
Allah razı olsun.
Olur olur, olmaz olmaz.
Olmaz.
Yani esnaflığı dört dörtlük, ustalığı dört dörtlük,
Sağ ol. Allah
Allah razı olsun abi.
sağ ol.
razı olsun.
Sağ ol abi.
Sizden de Allah razı olsun.
Sağ ol abim benim.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, aracı Mehmet abiye teslim etmeden önce Mustafa, Mehmet abiyle bir arabayı bir gez.
Bu arada ben de Mehmet abimi çok sevdim.
Gezdir. Heh.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Sağ olasın kardeşim.
Hatta çok espri beraber birbirine video attık. O XLT yazısı orada kalacak mı?
<laughs>
Yok abi diyorum, ışıkla söndürülecek işte falan filan.
En son videoyu çekiyor arabayı, tek XLT kalkacak abi diyor, oraya gösteriyor.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Evet Mehmet abi, Mersin'de böyle bir araba yok. Artık Mersin'de de böyle bir araba olacak.
Evet.
Geçerken bunu artık ben merkezde görürüm herhalde.
Tabii ki. Tam merkezdeyiz zaten.
Cadde üzerinde olur mu?
Görürsünüz cadde üzerinde inşallah.
Biz Kıbrıs'a giderken buradan geçiyorum biliyor musun?
Mehmet abi ben böyle...
Tam dükkanın önünden geçiyorum tabii.
Öyle mi?
Hı hı.
Abi ben senin gibi böyle değerli abilerimizi,
Taş.
Eyvallah.
cana yakın abilerimizi zaten biz her sene buluşma yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz bu sene yaptık 150 kişi.
Hı hı.
Sadece kişi olarak 150 kişiye yakın abilerimiz, ablalarımız misafir ettik. Beraberiz. Şimdi ben senin gibi böyle değerli insanları tanıdığım zaman çok mutlu oluyorum abi.
Eyvallah. Benim için de öyle.
Yani bazıları, şimdi bunu açık ve net söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bazıları geliyor bizi böyle parayla satın alma havaları, böyle işte ben para vermedim mi?
Maalesef.
Bunu yapmak zorunda. Böyle böyle insanları sevmiyoruz abi. Yani biz de
Aynen.
Maalesef evet.
insanız yani. Sen bana para veriyorsun
Kesinlikle.
Acele ettiriyorlar bizi.
diye beni satın alamazsın. Yani ben onun karşılığında sana bir emek veriyorum.
Şimdi sağ olsun Mustafa kardeşim bana fotoğrafları atıyordu ve söylüyordu da abi bak bu burada göründüğü, videoda göründüğü, fotoğrafta göründüğü gibi değil diye. Evet öyleymiş, değilmiş yani. Burada bambaşka. Gerçekten çok güzel oldu. Ben aslında arabayı getirdiğimde Mustafa sana bırakıyorum kardeşim, sen ne istiyorsan onu yap, bana bir şey sorma dedim ama Sağ olsun o vida takacağım abi, takayım mı? <laughs> Tak, tak, tak kardeşim vesaire falan ama dört dörtlük oldu. Bence olabileceğinin en iyisi.
Şu eksik dediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. Aklımda ya şunu da yapacaktım dediğim bir şey yok.
Kesinlikle yok. Yok, kesinlikle yok.
Doldu yani.
Her istediğimi yaptı sağ olsun. Eline sağlık.
Hayırlı olsun.
<laughs> Eyvallah.
Allah razı olsun. Kanalımızı sen kapat. Dükkanımızı sen kapat abi.
Hoşça kalın. Aksoy Tuning'de kalın.
Tamam. Ya, tersinde de tamam.
<laughs>
Evet. <laughs>
Aksoy Tuning'de kalın, hoşçakalın arkadaşlar.